Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizinle beraber arkadaşlar bir video çekiyorum fıstıkla. Arkadaşlar fıstık bu oyuncağı kovalıyor. Sizce fıstık neyi kovalıyor? Bu oyuncağı kovalamıyor. Fıstık sizce neyi kovalıyor? İşte bunu kovalıyor. Elimdeki. Arkadaşlar fıstık buna bağlandı. Eşi zannediyor. Üstüne <laughs> falan çıkmaya çalışıyor falan ama bakın şöyle bir oyuncak yaparsanız eğer kuşunuz bağlanabilir. Yani siz kuşunuz buna bağlanabilir. Fıstık oyna. Peki arkadaşlar ben bunun için esnaf çaba göstermedim bu oyuncak için. Arkadaşlar bu oyuncak nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir tane böyle şeyler oluyor. Hani krakerler oluyor. Onlar bitince çöpe atmayın. Bununla kuşunuza oyuncak yapın. Ve arkadaşlar onun parçasını alıp bir de böyle boncuk daha. Bunlar sürpriz yumurtadan çıkıyor da siz istediğiniz boncuğu tabii takabilirsiniz üstüne. Üstüne renkli boncuklar ya da bir kolye molye bir şey falan takarsanız zaten kuşunuz buna bağlanıyor. Yapımı da çok kolay yani. Bir böyle hiç iple falan uğraşmadan direkt boncukları üstüne koyuyorsunuz arkadaşlar. Ya da size bir sürpriz yumurta öneriyorum. Neydi onun ismi? Mixbox muydu? Neydi? Şokta satılan bir kutu Lego oyuncak var ya arkadaşlar. Onun içinden çıkıyor bunlar. Eğer onu alarak da bunun içinden çıkanları da eğer sizde bunlardan varsa kuşunuza bundan yapabilirsiniz. İsterseniz yoksa da böyle işte böyle asılan bir bu kolyeniz ya da bir şeyiniz varsa onu böyle silikon yardımıyla yapıştırdığınız zaman oluyor zaten. Buna bir de çan takarsınız. Ben buna çan alacağım zaten. <laughs> Fıstık kendi kamerada gördüğü için şey oldu. Ve fıstık kesinlikle oyuncağını bana vermiyor bak. Veriyor şu an ama kesinlikle bazen vermiyor ama şimdi veriyor çünkü oyuncak ben onu oynattığım için bazen mesela oyuncağını ben falan vuruyorum, bana saldırıyor, hatta birkaç elimi falan böyle şey yaptı. Isırdı bayağı şiddetli, aynı bizim Unal Vlog'daki pastel gibi bayağı bir şiddetli ısırdı. Unal Vlog abinin pasteli gibi bayağı bir ısırdı arkadaşlar. Unal abinin pastel kuşu gibi bayağı ısırdı beni. Ha bu arada pastele selamlar. <laughs> Unal abi. Evet, pastele selamlar diyelim. Bakın arkadaşlar bayağı bir benim elindeki konu kovalıyor ve 24 bakın üstüme bile çıkıyor bak. Bu 24 saat yapar bak. Dur bir dakika. Bak bak bak. Mesela bak indireceksin hop gitti. O halde bu oyuncağı koy tamam üstüne çıkar. Heh, üstüne çıkar. Üstüne gelsin. Bunun kafese de giriyor arkadaşlar. Ben bu oyuncağı iyi ki yapmışım. Bakın şimdi üstüme atlayacak. Fıstık gel. Heh. Bakın direkt üstüme atlıyor bu oyuncak varken. Şöyle bir bakın. <laughs> Evet şu anda kayboldu gözden arkadaşlar. Fıstık geride. <laughs>